Arkadaşlar hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Yine böyle geç saatte çektiğim bir video. Ses tonum da ona göre arkadaşlar biraz kısık olacak ama arkadaşlar efsane bir kartla karşınızdayım biliyorsunuz. Ramazan kartlarıyla birlikte M V P kartlar da geldi arkadaşlar ve Luuk de Jong kartı bana çıkmıştı. Uzun bir süredir de benim envanterimde bulunuyordu arkadaşlar. Yani böyle bir oyuncu arkadaşlar, böyle bir kart yok. Yani yok arkadaşlar, yani şu saf haliyle pası doksan, driblingi doksan, hızı seksen dört, defansif olarak da yetmiş yedi ortalamayla dayanıklılığı doksan bir. Bu bir dinamo arkadaşlar. Bu bir dinamo yani. Hani beni Hakan Çalhanoğlu'ndan bile vazgeçirtebilecek bir kart arkadaşlar. Belki ofansif olarak çok yeterli bir kart değil. Görüyorsunuz bitiriciliği, şut gücü yok ama orta sahada çift yönlü arkadaşlar bir dinamo. Gerçekten çok iyi bir kart arkadaşlar ve bu kartı direkt yükseltmeye başlayacağız arkadaşlar. Ben direkt T P kart deyip otomatik seçle şöyle seçiyorum. Arkadaşlar otuz yedi seviye yaptım. Şimdi yükseltmeme yetecek mi? otuz sekiz, otuz ama ve ne verdi arkadaşlar? Uzun pas. Yani daha zaten çok aşırı da yükseltebileceğini düşünmüyorum arkadaşlar bu oyuncuyu da. Hızı, zıplaması, uzun pası. Tamam, şöyle kırk seviye olsun. altı yüz on üç bin euro param kaldı. Artık bende de her şey bitti yani. Gerçekten azaldı. Buna hemen şöyle One Purse kartını basarak başlayalım arkadaşlar. Ee, bir yıldız olsun. Tamam, biraz incelemesini yapacağız. kırk seviyede nasıl bir kart olduğu ile ilgili. Ee, ardından arkadaşlar bir böyle ben bu kartı bozacağım düşünmüyorum. O yüzden bir Anguissa şöyle yani kullanmayacağım bir oyuncuları bırakayım da kartı bozmam ben. Kullanmaya devam ederim. O yüzden hani buna ona göre e, kartlar basalım. Şimdi artık e, seksen sekizlik oyuncunun bile e, yüzde otuz başarı oranı sağladığı bir noktaya geldik yani. Şimdi inanılmaz, inanılmaz yani bu kartları belli bir seviyeye kadar yükseltip daha sonra varınızı yoğunuzu bayılmanız lazım. Görüyorsunuz bu kartların böyle bir olayı var. Yani böyleyken level basmak daha mantıklı. Yani ileride belki bir şeyler yaparım. Şu anki halimle çok bir şey yapamıyorum. E gidip de buna seksen sekiz oyuncu basamam. üç tane seksen sekizlik oyuncu basamam arkadaşlar. Ne yazık ki üzgünüm. O zaman biraz daha level basacağız anlamına gelir bu. kırk beş falan yaparsak seviyesini. Böyle X kartım da çok olmadığı için kırk dörtte kaldı. Hadi kırk dört olsun. Sarı oyuncumuz var mı? Sarı kart var. kırk beşi de kırmızılarla mı zorlayacağız?
Evet, ne veriyor? Ofansif farkındalık veriyor. Daha da kırk beş arkadaşlar. yüz dört güç, iki yıldız ee, De Jong yapabildim. Tabii ki yüzde yüzlük bir başarı oranı elde edebilmek için seksen sekiz ve üstü bir oyuncu burada elde etmek gerekiyor. Bunların da e, arkadaşlar e, mesela şu an bir elimize De Jong olsa muhtemelen yüzde yüz başarı oranı bırakır. seksen sekizlik karta da yüzde otuz başarı oranı veriyorsun. Kardeşim sen nasıl psikopat? Vallahi ben Donnarumma'yı nasıl yükselttim onu düşünüyorum arkadaşlar. Gerçi ben ona e, elimdeki Foden'ı falan da basmıştım. seksen yedilik oyuncuları harcamıştık yani. Şöyle bir şeyler yapmıştık işte. Jordi Alba'yı da bastık arkadaşlar. Şu zaten şu üç oyuncu satamam. Bellingham'la birlikte arkadaşlar aslında bu dört oyuncu da markette satamıyorum. O yüzden hani bu oyuncuları basıp bir üst levele çıkartılabilir de gerek yok şu anda. De Jong benim için arkadaşlar bir e, pivot oyuncu olacak. Onu da söyleyeyim size. Arkadaşlar top kontrol doksan altı, driblingi doksan dört. Şutu falsosu yüksek. Hücum olarak. Yani şu şut ve hücuma çok takılmıyor. Bu benim için orta sahada top da top alan, top dağıtan, top kazanan bir oyuncu olsun. Bir dinamo olsun. doksan yedi dayanıklılık. Arkadaşlar seksen bir fiziksel mücadele, hız doksan, hızlanma seksen dokuz. Çok merak ediyorum. Neye vereceğim tabii, özellik bunlar da önemli arkadaşlar. Özelliklerimizi neye vereceğiz, bu da önemli. Zaten yüz kırk bir bin euro param kalmış, bir şeyim kalmamış arkadaşlar. Kısa pas, top kontrolü, dribbling, yani dayanıklılığı doksan, dayanıklılığa dokunmasak top kazanmaya dokunan, top kontrolü, dribbling abi. Yani kazanma seksen beş olsun. Hadi lan dayanıklılığı doksan dokuz, doksan sekiz yapalım, tamam mı arkadaşlar? Bir tane dribbling, bir tane top kontrolüne verelim. Bir tane de uzun pasa mı versek? Bir tane de uzun pasa verelim ama neye vereceğimi bilemedim. Birçok özelliği yüksek arkadaşlar, görüyorsunuz. Hız doksan, doksan altı dribbling, doksan altı pas, seksen sekiz fizik, seksen dört hücum. Arkadaşlar şu oyuncuyu fullleyebildiğimi düşünebiliyor musunuz? Yani fullleyebildiğime inanabiliyor musunuz arkadaşlar? Bu elemanı fullleyebilsem çok ayrı bir noktalara çıkacak bu adam. Şimdi e, bu Hakan'ın yerine oyuna girsin. Hakan'ı yedeğe çekelim arkadaşlar. Hakan'ı yedeğe çekersek de yani bizim orta saha ihtiyacımız çok kalmayacağı için şöyle Tonali'nin yerine girsin. Şurada bir oynasın arkadaşlar. Maça girelim. Daha fazla uzatmayalım. Maça girelim bakalım nasıl bir tepki verecek bize. Legend bir iki yıldızdayım şu an arkadaşlar. Evet, giriyoruz maça. Rakibimizi bulsun hocam. Rakibimizi bulsun, devam edelim.
Arkadaşlar az önce klanımdan bir tane oyuncuyla karşılaştım ama videoyu durdurup devam ettirmeyi unuttuğum için boşa gitti <laughs> arkadaşlar. Son dakikada attığım golle iki bir yenmiştim. Hatta De Jong'u da videoda çok gösterememiştim arkadaşlar. Bir maç daha girsem diye düşünüyordum. Karşımıza bir rakip daha geldi arkadaşlar. Az önceki rakibimiz güçlüydü. Klanımızda bulunan bir oyuncuydu. Güçlüydü. Maç biraz zorlamıştı. Bakalım Cino'nun kadrosu şöyle arkadaşlar. Hani aşırı aşırı yüksek bir kadro değil ama adam bu seviyeyle bile arkadaşlar Legend'a gelmiş. Biraz korkan buz işareti tarzı bir şey attı ama bakacağız. De Jong'u göreceğiz arkadaşlar. Performans açısından nasıl oynayacak, ne yapacak göreceğiz. Az önceki videoda dediğim gibi tam anlamıyla bunu görememiştik. Arkadaşlar böyle orta sahada değil de diplerde geçen bir maç olmuştu. Bu maçta dediğim gibi bakacağız. Yani De Jong gerçekten iyi bir oyuncu mu anlayacağız arkadaşlar. Çok fazla De Jong'a yüklenmemeye çalışacağım. Arkadaşlar böyle yapma genellikle oyuncunun tam performansını göremiyor. İlk defa topla buluştu De Jong. Yani seri bir oyuncu arkadaşlar. De Jong özellikle öncelikle Benzema. Dön bakayım De Jong. Güzel çaldı. Seri hızlı bir oyuncu arkadaşlar. Defansif anlamda da fena değil. Pasları zaten muhteşem. Bu özelliklerle ön plana çıkıyor yani. Bu açıdan sevdim De Jong'u. Zaten özellikleri çok güzel gözüküyordu biliyorsunuz size. Bakacağız atak geçişlerinde görüyorsunuz. Tak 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 ayağa pas atabiliyor. Ayağa oynayabiliyor arkadaşlar. Benzema sağ kanatta Vasquez'e verdi de çok zor bir top oldu. Şimdi Rodri, De Jong gördü Karim Benzema'yı. Benzema geçmedi. Ama Vinga Rodri ile de kesemedik. Mbappe, Osimhen, yerim onu. Çok güzel. Mendy. Pasımız geçmedi. Alır mı? De Jong alamadı abi. De Jong alamadı. Rodri. Güzel kestin. Verdin abicim. Benzema, Van Persie sever o açıları. Çeker vurur. Aa, rakip uzak. Belki attık da rakip uzak kaldı. Eyvah. Rüdiger. Rüdiger. Utandır beni. Aferin lan sana Rüdiger. Rüdiger'den hala çekiniyorum arkadaşlar. Yani e, diğer iki oyuncum o kadar iyi yapmışım onları. O kadar iyi yükseltmişim ki. Rüdiger'den hala çekiniyorum. De Jong geldi. Topu attı. Güzel. Van Persie bırakır mı? Çok güzel. Osimhen sol kanatta boşluk var. Ferland Mendy önünde bir alan var. Açık bir alan. Arkada Benzema var. Çevirme Van Persie içeriye. Benzema'ya bir çevirse çok güzel gol olabilir. Rakip beni zorladı. Rakip beni gerçekten zorladı. Osi'ye verdi. İşte korktum başıma geldi kardeşim. Vallahi helal olsun arkadaşlar. Arkadaşlar tebrik ediyorum. Güzel bir pozisyon üretti orada yani. Her şeyi doğru yaptı. Osimhen arkaya bir koşu yapsaydı çok daha temiz olabilirdi. Kim Min-jae, Rüdiger aşağı ver pası Rüdiger yani.
Vallahi çok iyi. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Rakip, yani aramızda gerçekten bir kadro gücü farkı var. Ona rağmen olan çok iyi oynadı. Çok da güzel attı golü. Çevirmemiz lazım maçı kesinlikle. De Jong bıraktı Rodri. Pasını verdi Van Persie. Benzema. Karim. Karim Benzema. Falsosu kötü olsa da vurdu. Keşke normal vursaydı. Çok iyi dönüyor arkadaşlar ya. Önceki videoda yani Benzema'yı incelemiştik biliyorsunuz. Herif çok iyi dönüyor. De Jong'la ortamızı açalım. Böyle Benzema'ya doğru. Arkadaşlar Ronaldo da var aslında. Zor adamlar var orada. Karim Benzema. <laughs> Yani bu adamda çoğu şey var. Özellik anlamda gözükmüyor ama herif yapıyor abi. Herhalde Benzema benim kadroda yerini buldu ya. Arkadaşlar. Yani bir süre sonra herhalde Nunez'i tekrardan yedekten sokacak bir oyuncu bulduk gibi. Nunez ama Benzema'nın yerine girebilir ikinci yarıda ve e, güzellikle iş yapabilir. De Jong da şu anki haliyle arkadaşlar doksan dakikayı çıkartacak konumda değil benim takımımda. Bunun için dayanıklılığını yüz altı yüz yediye falan çıkartmam lazım. Aktif oynayan bir oyuncu, hızlı bir oyuncu, hareketli bir oyuncu. O yüzden hani bu şart arkadaşlar. Robin Van Persie. Gino, Gino. Gino iyi oyuncu. Gino güzel oyuncu ama dediğim gibi arkadaşlar kadro farkı var. E, malum benle oynuyor. Kendime de güveniyorum arkadaşlar. Kendime şey yapma. Ee, öveyim biraz kendimi. <laughs> Evet neyse. Van Persie bak koşu yapsaydım bir şey yoktu kankacığım. Oradan sana pas versem alabilir misin? Vallahi aldı. Güzel bıraktı Osimhen'e. Çaprazdan vurdu. Zor. Kötü bir top arkadaşlar. Kötü bir top. Arkadaşlar şunun da bilgisini vereyim. Her akşam, her akşam saat altıda arkadaşlar yeni video geliyor biliyorsunuz. Ee, ve arkadaşlar aynı zamanda pas verebilecek miyim? Neyse, De Jong bak güzel aldı o topları. Arkadaşlar videolar e, yine de hani bazen bir günde iki video da atabiliyorum. O yüzden bazen bildirim gelmeye de biliyor. Arkadaşlar siz e, açıklama bölümündeki Discord linkinden Discord adresine gelin. Canlı yayınlar için, videolar için ve oyundaki yeniliklerden haberdar olmak için arkadaşlar. Aynı zamanda e, oyundaki yeniliklerden haberdar olmak için Instagram sayfasını takip edin arkadaşlar. Sizden böyle de bir ricam var. <clears throat> Bilgilendirmeleri yaptıktan sonra devam ediyoruz. Biraz rakiple sanki alay ediyormuşuz gibi oldu. Yanlış anlama kardeşim. Burada biraz topu şey yaptım. Kadrom iki bir yani. Gol yiyip tekrar iki ikiye düşebilir. Bazen işte insan şeye kapılıyor. Nasıl diyeyim? Rehavete kapılıyor arkadaşlar. Az önce vurup atabilirdim. Farklı şeyler denemek istedim. Biraz size Benzema'nın driblinginin, top kontrolünün ne kadar iyi olduğunu, ne kadar seri olduğunu ceza sahasında. Bu çok önemli biliyorsunuz. Onu da göstermek istedim aynı zamanda ama çok güzel bir yere pasta verdi şimdi. Orta açmasaydı daha mı olur derken Osimhen'in de o top nasıl kaldı ben anlamadım.
Rodri'yi oyundan çıkardık bu arada arkadaşlar. Yanlışlıkla De Jong'u da çıkartabilirim. De Jong çıkmadı, iyi oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Az önce golü atmadık. Şimdi kendimizi sıkıntıya soktuk. Neyse. Karim Benzema. Ya abi iyi ya adam. Bu bunları yapasım geliyor yani. Videoda gösteresim geliyor. Kötü kaybettik topu. Rüdiger savunur. Bir zahmet. Van Persie. Şimdi çok da güzel bir gol geldi. Bekledik doğru anı. Benzema güzel kaçtı. Her şey çok doğruydu. Ve Karim Benzema arkadaşlar bir gol daha attı. Yani gerçekten Karim Benzema arkadaşlar ya. Bu bu iş bu herif. Dumfries yeni girdin. Koş kankam koş. Hakan sen de yeni girdin. Al topu. Benzema ya. Karim Benzema. <laughs> Van Persie de çıksın. O da elveda desin takıma. Yerine yenisi girsin. kırk iki. Konya'nın plak kodunu yazdık arkadaşlar. dört iki oldu durum. Verdik pasımızı da yukarı vermek istemiştim, aşağı gitti. Abi De Jong görüyorsunuz arkadaşlar, pasları geçiyor. Her yere topları alıyor. Yani bu maç daha iyi önceki maça göre. Şimdi bıraktık. Hakan kaleci. Yani Hakan'a kadar gitti o top orada, ne diyeyim. De Jong'u değiştirmeyeceğim. Hmm, duran topları De Jong'a kullandırabiliriz. Mantıklı bir hareket olur. Uzak direği açacağız. İçeriye çevireceğiz. Yine aynı taktiği kullanacağım arkadaşlar. Bu ön direk yapmayı düşünmüyorum. Eder indirdi. Osimhen kaleci. Güzel. Girebilir, gire, girmeyebilir. Korner yerini değiştiririz. Korner açısını değiştirir. Yine bir uzak direk. <clears throat> Yine bir arka direk. Sadece kafayla topu hangi noktaya indireceğinizi seçmek çok önemli. Bak bu sefer yanlış noktaya indirdim. Çok güzel. <laughs> De Jong'un asistiyle bakın. Bu detay güzel arkadaşlar. De Jong oradaydı. Pası verdi. Defans oyuncusuna golü attırdı. De Jong'un asistiyle golü atmış olduk arkadaşlar. Güzel bir gol. Gerçekten. Her şey çok güzel. Darwin bıraktı. Victor Osimhen. Osi pası verdi. Dumfries orta. Benzema'dan önce Pop. Pop. Evet. E, Cino kardeşimi tebrik ediyorum. E, gerçekten güzel oynadı. Muhtemelen Türk bir oyuncu. Arkadaşlar bir maça daha girelim hızlıca. Hızlıca bir maça daha girelim. Bu maç hani rakip iyi oynuyordu ama güç olarak kardeşim biraz zayıftı. Açık konuşmak gerekirse. Benimle aynı kadroya sahip bir oyuncu olsaydı çok daha kıran kırana geçen bir maç olurdu. Ve beni zorlardı. Buna eminim yani. O yüzden dedim tebrik ediyorum. Tekrardan başla diyoruz arkadaşlar. Rakip arıyoruz. Videoyu hiç duraklatmayacağım. Az önce unutmuşum arkadaşlar. Boş yere maç oynamışım yani. <laughs> Onu fark ettim. Evet. Agena Spor geldi. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Ee, Agena Spor efsane bir klasmanında olan e, oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. Yine e, karşımıza geldi arkadaşlar. Evet bakalım.
Ev sahipliğini biz yapıyoruz. Rakibe karşı. Kadrosu güzel olan bir oyuncu. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz videolarda karşılaştığımız bir oyuncu kendisi. iki bin yüz seksen beş gücü var arkadaşlar. Ee, beni çok zorlayacak bir maç olacak. Yani önceki rakiplerime göre. O yüzden hani De Jong'u daha detaylı göreceğiz burada. İlla ki orta sahada arkadaşlar. Daha aktif bir oyun olacaktır. O yüzden de daha yüksek e, göreceğiz De Jong'u. Bakalım. Rodri bıraktı. Karim Benzema verdi. Robin çapraz sever sol ayağıyla. Güzel de vurdu. Evet. Rakip kornere çıkmasını engelledi topun. Modric. Sol kanatta Vinicius. Vinicius. Yoruyoruz yani şu anda oyuncularımızı yoruyoruz biraz. Gitti bayağı. Dışa verecek. De Jong da o da. Heh, güzel. Tahminimiz doğru çıktı. Şimdi kontraya çıkarsak yorulan rakibi biz de biraz daha yormuş oluruz. Bunlar da yorulur tabii ki. Bakayım Benzema var içeride. İndirirse kafayla olmadı. Beklentimi karşılamadı pozisyon. Rodri, Mendy yer onu. Çok güzel. Benzema, Osimhen, Van Persie. Van Persie uzaklarda denedik. Zor bir top. Minje. Şimdi Frank. Verdi merkezde. Karim Benzema. <laughs> Benzema. Sert vuruyor arkadaşlar yani. Bu önceki videoda da söyledim. Sert vuruyor. Yerden sert orta. Bu da biraz şans. Çok e, stabil bir orta olmuyor ama bazen geçerse iyi işler yapabiliyor bu ortayla takımımız. Solda Mendy, Vinicius. Güzel. Güzel top çevirdik. Karim Benzema, De Jong bindirmişti. De Jong Osimhen'le geçebilir miyim? Geçemedim. Evet, Rodri yine gidiyor bir yerlere. Çekti topu. Dumfries bindirmişti. Onu oynadı. Aslında rakibin öyle çok iyi kafa vuracak oyuncuları da yok. Tabii Haaland yok takımda. Güzel tahmin ettik Cemil'i bu arada. Ama özellikle orta oyunu yapmaya çalışıyor. Şaşırdım. Pas verdi şimdi. Osi'ye dikkat etmem lazım. Şimdi Osimhen'i tutarken arkadaşlar o oyuncuyla ceza sahası içine girip atma ihtimali de var. Orada bir riski alıyorsunuz işte. Yani hani hangisini yapacak acaba? Riskini alıyorsunuz. Biz sola oynayalım. Ver lan. Osimhen'i gördüm. Bas. Güzel güzel güzel. Bu top ben alırım. Lan Rodri. İnanılmaz yani.
Vallahi kalecim kurtardı yani arkadaşlar. Gerçekten beni ipten aldı. De Jong. Karim Benzema atağa çıkacak. Çıkamadık. Yani gördüğünüz gibi zorlandığımız maç oldu arkadaşlar. İkinci yarıya değişikliğe çıkma ihtiyacımız şu anda yok. Aynı şekilde top çevirirsek e, gol bulacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Sakin oynamamız lazım. İkinci yarıdan altmış altmış beşinci dakikalarda değişiklikler gelecek benden yana. Bu açıdan sıkıntı yok. Şu ana kadar De Jong'u da yorumlayacak olursak zaten neler yaptığını görüyorsunuz. Aşağı yukarı. Top çeviriyor, dağıtıyor, oynuyor falan bir şeyler yapıyor yani. Sıkıntı yok. Ama ikinci yarıda bu maçta belki maçın gidişatına göre De Jong çıkabilir oyundan. De Jong'un açıkçası siyah kartını çok kullanmayı sevmiyorum arkadaşlar. M V P kartını seveceğim gibi. De Jong'u. Benzema çok güzel bıraktı. Güzel. Vasquez. Rodri istemişti. Şimdi De Jong'a biraz nereye vereceğimi bilemedim. Arkadaşlar o pozisyonda benim hatam var. Haaland'ı almış oyunu. Acaba kırmızı Haaland mı siyah Haaland mı? Bu önemli bir detay arkadaşlar bizim için. Lan o kaleye değil. Niye önemli detay? Çünkü siyah Haaland kafa toplarında çok sakat yani. Ama siyah olsaydı herhalde maç başından alırdı. <laughs> Değil mi? Öyle de bir detay da var. Hadi. Hadi lan Benzema. Hadi lan. Güzel pozisyonda olmadı. Bende de bir şeylik var arkadaşlar. Kısırlık var yani şu an. Evet. Rüdiger. yedi yani. yedi. Benzema yedi arkadaşlar. Eder. Haaland verdi pasını. Abi inatla top kaybettik o bölgede ya. Hop be. Orta gelmeye başladı ortalar. Şöyle şöyle çapraza indir çapraza. Osiye, Osiye doğru. Osimhen indirir. Çok güzel bindirdin lan De Jong. Hadi be, çok çok kötü vuruyor arkadaşlar. Çok kötü vuruyor. Benzema boş gibisin. Uf. Karim Benzema ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Arkadaşlar muhteşem bir gol. Gerçekten muhteşem bir gol. Yani Karim Benzema muazzam yazdı ya. Yani kardeşimiz de bu golü alkışlarcasına hareket yaptı orada. O da tebrik etti herhalde yani golü Benzema'yı. Gerçekten çok şık, çok hoş bir goldü. Benzema'yı çok iyi gördük arkadaşlar ceza sahasında. O boşluğu çok iyi gördük. Yazdık. Karim bıraktı Robin'e.
Robin Karim'e. Karim sağ kanatta Dumfries. Hadi bir ön direk daha Karim. Şimdi Van Persie sevdiği açılar. Ya. Değiştirelim arkadaşlar. Rodri ile Hakan Çalhanoğlu değişikliği yapalım. Karşımızda Türk oyuncu var arkadaşlar. Zaman geçirmeye gerek yok. Kardeşimiz hak ettiğini alsın. Son dakikalarda oynayabilirse. O yüzden ben de oynayacağım yani. Normalde bu tarz zorlu bir maçta bu dakikalarda kimse herhalde risk etmez. Top çevirebilirsiniz. En doğal hakkınız yani. Karşımızda Türk oyuncu var. Kardeşimiz dediğim gibi. Hak ediyorsa, bulabilirse bulsun golü. Biz de ikinciyi bulmaya çalışalım. Değil mi? Karim Benzema. Benzema. Lan. Lan Benzema. Valverde ile şey değiştirdim yanlışlıkla ama olsun. Son bir şans olabilir rakip için. Evet, kardeşimizi tebrik ediyorum. Kardeşim ben de seni tebrik ediyorum. Yani teşekkür ederim. Çok güzel maçtı arkadaşlar. Ee, şimdi De Jong'un burada performansını görebiliyoruz biliyorsunuz. İş yapmış mı yapmamış mı bakabiliyoruz. altı nokta sekiz ratingle oynamış. Maçın en iyi arkadaşlar dördüncü oyuncusu olmuş De Jong. İki forvetten daha çok iş yapmış gördüğünüz gibi. Yani orta sahada iyi bir oyuncu. Şu an Hakan Çalhanoğlu on biri daha çok hak ediyor benim kadromda gördüğüm kadarıyla. Hakan ama X farklı yönleri olan oyuncular arkadaşlar. O yüzden hani X'in farklı noktaları da kullanabiliriz. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar videoyu umarım beğenmişsiniz. Umarım keyif almışsınızdır. Başka top. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.